Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte kolay mı kolay, lezzetli mi lezzetli sufle yapacağız. Hem de pişme süresi sadece 5 dakika ve fırında kullanmıyoruz. Akışkan kıvamını görüyorsunuz. İddia ediyorum bir fincanla doyamayacaksınız. Şöyle iyice gösterelim. Malzemelerimi hazırladım. Hemen yapımına başlıyoruz. Öncelikle bir çay bardağı sütümüz var. Küçük bir tenceremizi alalım. Bir yemek kaşığı kakao. Poşetin dibinde az kaldığı için ben tamamını döktüm ama ölçü bir yemek kaşığıdır. Güzelce karıştıralım. 50 gram tereyağı. Siz şöyle bir yemek kaşığı da alabilirsiniz. 100 gram bitter çikolata. Ben sütlü de kullandım. Şöyle 50 gram sütlü, 50 gram bitter çikolata kadar tercih sizin. Hemen eriyen çikolata sosumuzu ayrı bir kaba alalım ki orada soğusun. Soğumaya bırakalım. 2 adet yumurta akını biz çırpacağız şimdi. 2 yemek kaşığı şeker, bir fiske tuz. Kenarında tuz da vardı. Güzelce çırpıyoruz. Köpük olana kadar yaklaşık 2-3 dakika yeterli. Evet, bu kadar yeterli. Soğuyan sosumuza 2 adet yumurta sarısı, 1 yemek kaşığı dolu un. Güzelce çırpalım onları. İyice karıştıralım. Hemen spatula alıyoruz. Kenarlarını şöyle güzelce sıyıralım. Yumurta aklarıyla buluşturacağız çünkü. Şöyle bir yarısını alalım. Tek taraflı bir şekilde karıştırıyoruz. Mikser kullanmıyoruz kesinlikle. Çünkü yumurta akları sönmesin. Kabartma tozu kullanmıyoruz. Sufleyi kabartacak olan yumurtadır. Şöyle tek taraflı dediğim gibi karıştırıyoruz, karıştırıyoruz. Kalanları da sıyıralım. Yapımı gerçekten kolay. Yaptıkça eliniz alışacaktır. Bir kere yapınca çünkü sürekli yapmak isteyeceksiniz. Söylüyorum bunu. Ev halkı isteyecektir. Bizden çünkü sürekli istiyorlar.
İyice karıştıralım. Beyaz gitsin, görünmesin. Ve fincanlarımızı hemen paylaştırıyoruz. Ben dolu dolu koydum fincanları, böyle ağzına kadar doldurdum. Birazdan göreceksiniz. Fincanlarınız küçükse 5 fincan da çıkar. Böyle ağzına kadar doldurdum. Korkmayın, akma yapmaz. Derin bir tencereye hemen yerleştirdik. Şimdi kaynar suyunu kenarından yavaşça ilave ediyoruz. Fincanların yarısından yukarıya çıkmasın. Dikkat edin, şöyle bir yarıya doğru gelsin yeterli. Kapağına bir bez örttük. Buharlanma yapmasın diye. Orta ateşte şöyle hemen kaynamaya başlayınca 5 dakika ayarlayın. 5 dakikada akışkan bir kıvam elde edeceksiniz çünkü. Altını kapattık. Çok sıcak fincanlar. Şöyle bir peçete yardımıyla tutun siz de. Ellerinizi yakmayın. Aman dikkatli olun. Hepsini çıkartıyoruz. Ve pudra şekeriyle süsleyelim. Yakışıyor. Sizlere göstermek istiyorum. Fakat fincan çok sıcak. Hemen kulbundan tutuyorum. Ve doku testi. En güzeli. Evet, sizlere gösteriyorum. Muhteşem akışkan kıvamını. Suflenin özelliği zaten akışkan kıvam olması. Sizler de evinizde yapın, afiyetle yiyin inşallah. Kanalım daha çok yeni. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın.